Tahmin Dünyası TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. 2 Ağustos Cumartesi ve 3 Ağustos Pazar günü iddaa bülteni ile sizlerleyim. Cumartesi ve Pazar günü için bültenden içime sinen maçları seçtim. Tahminlerimi çıkarttım. Bu tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Bülten oldukça geniş. Bu yüzden en çok kazandırabileceğim maçları YouTube kanalında sizlere aktarıyorum. Tabi bu maçlarımın haricinde canlı veya anlık kupon şeklinde değerlendireceğim alternatif maçlarım da mevcut. Ama bunların hepsini burada paylaşarak sizlerin de kafasını karıştırmak istemiyorum. Dileyen arkadaşlarımız açıklama kısmına Telegram kanalımın linkini bırakacağım. Telegram kanalıma katılıp anlık canlı kupon veya anlık kuponlarımdan da bu maçlarım haricindeki maçlarımdan da yararlanmak isteyen arkadaşlarımız dahil olabilir. Geçen haftayı çok güzel, başarılı bir şekilde geçirdik arkadaşlar. Özellikle cumartesi günü, geçen hafta cumartesi günü neredeyse full çektik diyebilirim. 8 maçımızdan bir tanesi başarılı bir şekilde, bir tanesi kayıp oldu. 8 maçımızdan 7'si başarılı bir şekilde geldi. İnşallah bu haftayı da aynı başarılı bir şekilde devam ettirerek hep birlikte kazanç elde edebiliriz diyorum. YouTube kanalımıza abone olup bizlerle birlikte hem iddaanın keyfini yaşayıp hem de bizlerle birlikte kazanmak isteyen arkadaşlarımız YouTube kanalına abone olsun ve bildirimleri açsın diyorum. Çok fazla uzatmadan hemen maç tahminlerime geçiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde maçlarımı sizlere aktarıp videoyu uzatmadan sonlandıracağım. 2 Ağustos Cumartesi günü ilk maçım saat 13'te Çin Süper Ligi'nden olacak. Yunnan Yukun maçı. Bu takımı geçen hafta da değerlendirdik. Geçen hafta 3 tahminde bulundum. 3.5 üstte de gidebileceğini söyledim. Neredeyse skoruna kadar başarılı bir şekilde kazandırdı Yunnan Yukun bize. İnşallah Cumartesi günü içinde bu haftada bizlere başarı elde ettirir. Saat 13'te Cumartesi günü Yunnan Yukun maçına en ideal tercihten 2.5 gol üstü tercihini sizlere öneriyorum. Deplasman 2-1, 3-1 gibi maçı kazanır görüşündeyim ben. Aynı zamanda Yunnan Yukun da gollere eşlik edebilecektir. Bir tık oran arttırmak için karşılıklı gol var ve 2.5 gol üstünü de 1.58 gibi bir orandan oran arttırarak değerlendirebilirsiniz. İdeali 2.5 gol üstü tek tercihten sizlere önermiş olalım. İkinci maçım Almanya Bundesliga'dan gelecek arkadaşlar. Almanya Bundesliga 2'den geliyor. Paderborn ve Holstein Kiel mücadelesi. Burada iki tercih vereceğim. İlk tercihim karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. Her iki takım birbirine gol bulabileceği görüşündeyim ben. Ve maçın 1-1'de kalmasını beklemiyorum. 2.5 gol üstü barajının aşılabileceği görüşündeyim. Alternatif ve ikinci tercih olarak da toplam 2.5 gol üstünü Paderborn ve Holstein Kiel maçı için sizlere öneriyorum.
Bir sonraki maçım İsveç'ten gelecek arkadaşlar, saat 16'da Varbergs mücadelesi. Bunda da tek tercihten toplam 2.5 gol üstünü öneriyorum size. 1.46 gibi de tatlı bir oranı var. Ben kazandırabileceği görüşündeyim. Benimle aynı fikirdeyseniz cumartesi günü saat 16'da başlayacak Varbergs İsveç Ligi'ndeki maça toplam 2.5 gol üstü şeklinde değerlendirebilirsiniz diyorum. Bir sonraki maçım Belçika Pro Ligi'nden saat 17'de Westerlo ve Zulte Waregem maçı arkadaşlar. Burada iki tercihte bulunacağım ben. İlk tercihim karşılıklı gol var olacak. Hem Zulte Waregem hem Westerlo birbirlerinin kalesine tehlike yaratıp ve sonuç odaklı golü bulabileceği görüşündeyim ben. Bu yüzden karşılıklı gol var. Bu maç için ideal olacaktır. Ve maçın yine 1-1'de kalmasını beklemiyorum. Yüksek tempolu bir mücadele beklediğimden dolayı toplam 2.5 gol üstünü de alternatif olarak değerlendirebilirsiniz diyorum. Bir sonraki maçım saat 18'de Rusya Premier Ligi'nden olacak arkadaşlar. Rostov maçı. Burada da çok güzel bir oran açılmış. Bu oran bir tık düşük olsaydı belki listeye almazdım bu maçı. Ana kuponlarınıza değil de alternatif kuponlarda yer verebilirsiniz. Ya da canlıdan takip ederek maçın gidişatına göre değerlendirebilirsiniz. Rusya Premier Ligi'ndeki Rostov maçını 1.67 orandan toplam 2.5 gol üstünü sizlere tek tercih olarak öneriyorum bu mücadele için. Bir sonraki maçım arkadaşlar İsviçre Süper Ligi'nden saat 19'da Young Boys mücadelesi. Ben burada 2-1 ve üst 1 Young Boys galibiyeti bekliyorum. Bu yüzden en ideallere giderek deplasman 1.5 gol üstünü sizlere öneriyorum. Bence günün güvenilir maçlarından biri. İkinci tercih olarak Young Boys ilk yarıdan üstünlüğü sağlayacaktır. Deplasman birinci yarı 0.5 üstte yine ana kuponlarda yer alabilir. Dediğim gibi 2-1 ve 3-1 bir Young Boys galibiyeti beklediğimden dolayı bir üçüncü tercih olarak da toplam 2.5 gol üstünü sizlere bu maç için 3 tercihle aktarayım. Sizler bu 3 tercihten birini içinize sinip maç öncesinde verirsiniz. Diğer iki tercihimde maçı takip ederek oran arttıkça canlıdan tek maç şeklinde değerlendirebilirsiniz. Young Boys'a deplasman 1.5 üst, deplasman birinci yarı 0.5 üst ve toplam 2.5 gol üstü şeklinde sizlere 3 tercihten önermiş oluyorum arkadaşlar. Bir sonraki maçım cumartesi günü için Avusturya'dan gelecek arkadaşlar. Avusturya Bundesliga'dan saat 20.30'da Salzburg mücadelesi. Ben burada da yine Salzburg'dan gollü bir galibiyet almasını bekliyorum. Oran arttırmak isteyen alternatif kuponlarda değerlendirmek üzere maç sonu 2 ve 2.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz. Ben burada bir ideal bir de yine alternatif tercihlerden kazandıracağını yüksek gördüğüm olan alternatif de olsa bir tık oran yükselttiğim tercih de olsa kazandıracağını yüksek gördüğüm için iki tercih öneriyorum. İdeali toplam 2.5 gol üstür. Salzburg tek başına en az 3 gol atıp tek başına maçı üste götürebilecektir.
Bunun oranı 1.35. Maç öncesinden bir tık oran arttırmak için Salzburg ilk yarıyı bence kazanacaktır. Birinci yarı 2, 1.62 orandan da bu karşılaşmayı iki tercihten sizlere önermiş olalım. Bir sonraki maçım Almanya Bundesliga 2'den ve cumartesi gününün son maçı arkadaşlar. Akşam 21.30'da Almanya Bielefeld ve Fortuna Düsseldorf mücadelesi. Ve bu maçlar, bu ligler yeni başlıyor. Ligin ilk maçlarından her türlü sonuca odaklıdır arkadaşlar. Ancak yani biraz temkinli olalım kuponlarımızın misillerinde. Ancak ben kazandıracağını düşünüyorum. Burada her iki takım birbirine gol atabilir. Rahat bir şekilde 2.5 gol üstü barajın aşılabileceği görüşündeyim. Ve 1.44 gibi bir oranı da var. Bence yeterli bir oran. Almanya Bielefeld ve Fortuna Düsseldorf maçına toplam 2.5 gol üstünü 1.44 orandan sizlere öneriyorum. Cumartesi gününü de bu şekilde sonlandırmış oluyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde 3 Ağustos Pazar gününün maç tahminlerine hemen geçelim. İlk maçım Pazar gününün ilk maçı saat 14.30'da Almanya Bundesliga 2'den geliyor gene Hannover maçı arkadaşlar. Burada da toplam 2.5 gol üstünü 1.46 orandan pazar gününün ilk maçı olarak sizlere öneriyorum. Pazar gününün ikinci maçı saat 15'te Thun İsviçre Süper Ligi'nden geliyor. Thun maçı, Thun ve Lausanne maçı. Burada her iki takım gollere eşlik edebilir. Karşılıklı gol var şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ancak tek taraflı 2.5 gol üstü barajı aşılabilecek de bir mücadele olduğunun altını çizmek istiyorum. Bu yüzden tek tercihten ve 1.48 gibi tatlı da bir oran açılmışken Thun maçına toplam 2.5 gol üstü tercihini sizlere öneriyorum. Pazar gününün 3. maçı Norveç'ten gelecek, saat 15.30'da başlayacak HamKam ve Bodo Glimt maçı. Burada Bodo Glimt'in 2 golü, yani deplasman 1.5 üst ve deplasman 1. yarı 0.5 üst bence kesinlikle kazandıracaktır. Ama oranları çok düşük. Bunları canlıdan oran arttıkça değerlendirebilirsiniz. Ben burada maç öncesi olarak değerlendireceğiniz Bodo Glimt maçı için birinci yarı 2 diyorum. 1.59 orandan. Bence Bodo Glimt ilk yarı galibiyette sonlandıracaktır. Umarım bizi yanıltmaz görüşündeyim. Bir sonraki maçımız pazar günü için saat 17.30'da İsviçre'den gelecek Luzern ve Zürih maçı. Bu karşılaşmaya da tek tercihten toplam 2.5 gol üstünü sizlere öneriyorum. 1.41 gibi güzel de bir oran var. Dileyen arkadaşlarımız yine karşılıklı gol var alabilir. Ancak ben maçın tek taraflı da 2.5 gol üstü barajı aşılabileceği görüşünde olduğum zaman tek tercihten 2.5 gol üstünü de değerlendiriyorum. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz Luzern maçını 2.5 gol üstü şeklinde kuponlarınızda yer verebilirsiniz diyorum. Pazar gününün bir sonraki maçı saat 18'de Norveç'ten geliyor arkadaşlar. Molde maçı. Burada Molde'den gollü bir galibiyet bekliyorum. Dileyen arkadaşlarımız maç sonu 1 ve 2.5 gol üstü değerlendirebilir. Ben tek tercihten ortaya toplam 2.5 gol üstünü 1.40 oranı yeterli gördüğüm için Molde maçını tek tercih olarak toplam 2.5 gol üstü şeklinde değerlendiriyorum. Eğer benimle aynı fikirdeyseniz Molde maçında kuponlarınıza 2.5 gol üstü şeklinde yer verebilirsiniz diyorum.
Pazar gününün bir sonraki maçı Slovenya'dan geliyor arkadaşlar. Maribor ve Koper maçı. İlk tercih için bu karşılaşmada karşılıklı gol var diyorum ben. Her iki takım birbirinin kalesine tehlike atıp gol bulabilecektir. 1.44 orandan Maribor ve Koper maçına karşılıklı gol var diyorum. Bir de bir tık daha oran yükselterek maçın 1-1'de kalmasını beklemediğimden ve 2.5 gol üstün barajında aşılabileceği görüşünde olduğum için 1.53 orandan da 2.5 gol üstü tercihini bu karşılaşma için ikinci bir tercih olarak sizlere öneriyorum. İçinize sinen tahminimi seçip kuponlarınıza yer verip ve canlı olarak da değerlendirebilirsiniz diyorum. Pazar gününün son maçı arkadaşlar Danimarka Süper Ligi'nden geliyor. Brøndby ve Viborg maçı. Burada Brøndby galibiyete yakın. O yüzden iki tercihim Brøndby yanında olacak. Ev 1.5 üst diyorum ilk tercih olarak. İkinci tercihim ev birinci yarı 0.5 üst diyorum. Bir de son olarak 2.5 gol üstü tercihine yönelmek istedim. Sebebi de şu: Viborg etkili bir takım. Hem deplasmanda hem kendi evinde tehlike yaratabilecek bir takım. Mutlaka burada gol bulabilecektir. Karşılıklı gol var olarak alabilirsiniz ama Viborg'u da ben galibiyet alacağını, pardon Brøndby'nin ben galibiyet alacağını beklediğim için Viborg da gollere eşlik edebileceği için rahat bir şekilde 2.5 gol üstü barajı bence aşılacaktır. Bu karşılaşma için de 3 tercihim bu şekilde. Ev 1.5 üst, ev birinci yarı 0.5 üst ve toplam 2.5 gol üstü tercihini Brøndby ve Viborg maçı için sizlere öneriyorum. Ve bu haftaki maç tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Tahminlerimden yola çıkarak kendi maç öncesi kuponlarınızı oluşturup kendi şansınızı yaratabilirsiniz diyorum. Yine maçlarımı canlıdan takip ederek tek tek oran arttıkça bu tahminlerimi tek maç şeklinde canlı kupon olarak da değerlendirebilirsiniz. Güzel bir hafta sonu geçirmek dileğiyle, şans bizimle olsun.